Merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından çıkan ders kitabı ile paralel hazırlanan 8. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü yapacağız. Birinci senaryo soruları ile başlıyoruz. Soru 1. Ahmet amca köydeki bahçesine bir göz ev yapmayı düşünüyor. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün bağlamdaki anlamıyla kullanıldığı farklı bir cümle yazınız. Öncelikle kelimenin bağlamdaki anlamına bakalım. Bu cümlede göz sözcüğü oda anlamında kullanılmıştır. Şimdi bu bağlama uygun farklı bir cümle yazalım. Sahilde bir göz ev bize yetecekti. Siz de aynı kelimeyi bağlamdaki anlamına uygun olarak farklı cümlelerde kullanıp soruyu yanıtlayabilirsiniz. Öğlen yemeğinde ben lahmacun, o ise çorba içti. Evlatlarımızı sevmeli, yüreklendirmeli, destek olmalıyız. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarını düzelterek cümlelerin doğru hallerini yeniden yazınız. Arkadaşlar cümlelere bakalım. Öğlen yemeğinde ben lahmacun, o ise çorba içti. Bu cümlede yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusu. Cümlenin doğru hali öğlen yemeğinde ben lahmacun yedim, o ise çorba içti şeklindedir. Evlatlarımızı sevmeli, yüreklendirmeli, destek olmalıyız. Bu cümlede ise arkadaşlar dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusudur. Bu cümlenin doğru hali ise evlatlarımızı sevmeli, yüreklendirmeli, onlara destek olmalıyız şeklindedir. Avluda beyaz badanalı duvarlar boyunca uzanan allı beyazlı çiçek açmış sardunyalara takılmış Zehra'nın gözü. Annesinin diktiği çiçeklermiş bu sardunyalar. Hüzünle yanlarına gitmiş. Memleketinin toprağını derin derin koklamış. Sardunya kokuyormuş toprak. Bu parçada kullanılan anlatım biçimlerini yazınız. Değerli arkadaşlar, bu parçada bir ortam, bir yer tasvir edildiği için betimleme, anlatılanlar bir devinim içinde verildiği için de öyküleme anlatım biçimleri kullanılmıştır diyebiliriz. Fıkranın en temel özelliği anlatımının açık ve akıcı olmasıdır. Öğüt verme ve öğretme ise diğer önemli özellikleridir. Fıkralar bir yönüyle kısa öyküleri andırır ve keskin bir zeka ürünüdür. Yaşanmışlığın ve hayat tecrübesinin aktarıldığı fıkralarda anlam zenginliği ve içsel bir derinlik de vardır. Bu parçaya göre fıkraların iki özelliğini yazınız. Parçada fıkra türünün nitelikleri anlatılmış değerli arkadaşlar. Hemen bakalım. Fıkralar Nasihat verme amacı taşır, kolay anlaşılır ve düşündürücüdür diyebiliriz. Dolayısıyla parçadan hareketle soruyu yanıtlamış olduk. Mavi gezegenin okyanusları tehdit altında. Birleşmiş Milletler 2009 itibariyle 8 Haziran'ı Dünya Okyanuslar Günü ilan etti. Okyanusların günlük yaşamdaki rolüne dikkat çekmek, onları korumak ve deniz kaynaklarını sürdürülebilir şekilde kullanmanın önemini vurgulamak için ilan edilen 8 Haziran Dünya Okyanuslar Günü'nün bu yılki teması sürdürülebilir okyanus için yenilik olarak belirlendi. Okyanuslar dünyanın %71'ini kaplıyor. 3 milyar insan ekonomik açıdan denizlerdeki biyolojik çeşitliliğe bağımlı. Sanayi devriminden bu yana zehirli atıklardan dolayı okyanus asitlenmesinde %26 artış kaydedildi. Okyanuslar aşırı avlanma, iklim değişikliği, plastik ve petrol kirliliği gibi tehlikelerle karşı karşıya. Bu bilgilendirici görselden çıkarılabilecek iki yargı yazınız. Arkadaşlar infografiği okuduk. Grafikte yer alan bilgilerden, yargılardan iki tanesini yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Hemen örnek yanıtımıza bakalım. Dünyanın %71'i sudur. Okyanusların önemi fark edilmiştir. Denizlerdeki biyoçeşitlilik ekonomik açıdan önemlidir. İnsanlar okyanuslara büyük zarar vermektedir. Dediğimiz gibi sizler de grafikteki yargılardan, görseldeki yargılardan iki tanesini yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Sobası her zaman yanan bu çay ocağında bakkaldan alacağınız zeytin, peynir ve simitle en güzel köy kahvaltısını yapabilirsiniz. Bu cümlenin anlatımını öznellik nesnellik açısından yorumlayınız. Arkadaşlar bu cümlede geçen en güzel ifadesi kişisel görüş ifade ettiğinden dolayı bu cümle öznel bir anlatıma sahiptir diyebiliriz. Öznel anlatımlıdır dersek soruyu yanıtlamış oluruz. Çocukluk konulu 4 dizeden oluşan bir şiir yazınız. Yazdığınız şiire uygun bir başlık getiriniz. Örnek metnimizi okuyalım. Çocukluğum, çocukluğum ömrümün bahar kokusu, çocukluğum oyuncaklarımın neşesi. Bir sevinçtir benim çocukluğum, gözümün nurudur çocukluğum. Sizler de soruda istenenlere uygun bir şiir yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şiirinize başlık koymayı unutmayınız. Aşağıdaki cümleleri yapısına göre değerlendiriniz. Arkadaşlar cümleleri yapısına göre türlerini belirlememiz isteniyor. Tek tek bakalım. Köyümün yaylaları burnumda tütüyor. Bu cümlede tütüyor yüklemdir değerli arkadaşlar, fiildir. Cümleyi incelediğimizde herhangi bir fiilimsi olmadığını görmekteyiz ve tek yükleme olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu cümle yapısına göre tek yüklemli cümledir.
İkinci cümleye bakalım. Bugün arkadaşlarımı arayacağım, onlarla buluşacağız. Arayacağım ve buluşacağız kelimeleri yüklemdir. Bir noktalama işaretiyle ayrılmıştır değerli arkadaşlar. Bu sıralı bir cümledir. Dolayısıyla biz buna birden fazla yükleme olan cümle diyoruz. Birden çok yükleme olan cümle diye yazabiliriz. Birden çok yükleme olan cümle veya birden çok yüklemli cümle de diyebiliriz. Şunun yerine yüklemli de diyebiliriz. Böylece soruyu yanıtlamış olduk değerli arkadaşlar. İkinci senaryo soruları ile devam ediyoruz. Soru 1. Babam bağlama çalmayı çok iyi bilir. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün bağlamdaki anlamını tahmin ediniz. Sözcüğün bağlamdaki anlamıyla kullanıldığı farklı bir cümle yazınız. Öncelikle bilmek kelimesinin anlamını belirleyelim. Bu cümlede bilmek sözcüğü beceri ve ustalık isteyen bir işten anlıyor ve o iş elinden geliyor olmak anlamında kullanılmıştır. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Kardeşim bisiklet sürmeyi bilir. Sizler de aynı kelimeyi aynı anlamda olacak şekilde farklı bir cümlede kullanarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Ben gidersem sazım sen kal dünyada, gizli sırlarımı aşikar etme. Lal olsun dillerin söyleme ya da garip bülbül gibi ahüzar etme. Sen petek misali Veysel'de arı, inileşir beraber yapardık balı. Ben bir insanoğlu, sen bir dut dalı, ben babamı sen ustanı unutma. Bu şiirde kullanılan söz sanatlarını yazınız. Değerli arkadaşlar, gizli ve aşikar kelimeleri arasında tezat sanatı vardır. Tezat yani karşıtlık. Lal olsun dillerin söyleme ya da. Söylemek, burada ise kişileştirme sanatı vardır. Garip bülbül gibi ahüzar etme. Sen petek misali Veysel'de arı. Bunlarda ise benzetme sanatı vardır. Renklerin sudaki dansı olarak bilinen Ebru sanatına olan ilgi son dönemlerde hızla artıyor. Çünkü geleneksel sanatlarımızdan biri olan Ebru, bizi olumsuz düşüncelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırıyor. Yoğunlaştırılmış su üzerine boyanın damlatılması ve bunun kağıda geçirilmesiyle oluşturulan bu sanat, insandaki negatif enerjiyi yok ediyor. Bu metnin konusunu yazınız.
Arkadaşlar, metnin konusu bir metinde ne anlatıldığıdır. Bu metnin konusu da geleneksel sanatlarımızdan biri olan Ebru ve bu sanatın insan sağlığına olumlu etkisidir. Birinci metin. Vatanımız sevginin kutsal yurdu. Gözümüzde yaş, yüreğimizde nurdu. Toprağında yeşeren her çiçek, bize özgürlüğün en güzel işareti. Dağlarında dolaşan serin rüzgar, anlatır tarihin en gür sesiyle savaşlar. Kucaklar sarsılmaz, bağrında huzur. Güçlü bir destanın yankısı her zerresinde. İkinci metin. Vatan sevgisi bireyin doğduğu topraklara duyduğu derin ve kutsal bir bağlılığı ifade eder. Bu bağlılık sadece fiziksel bir mekana değil, aynı zamanda o mekanın kültürel, tarihi ve manevi değerlerine de yöneliktir. Vatan sevgisi insanın köklerine, kimliğine ve varoluşuna dair bir anlam taşır. İnsanların ortak hedefler doğrultusunda bir araya gelmesini teşvik eder ve ulusal bir kimlik oluşturur. Ancak vatan sevgisi aynı zamanda adalet ve insan hakları gibi evrensel değerlerle de bağdaşmalıdır. Bu metinleri konu, biçim, dil ve anlatım özellikleri açısından karşılaştırınız. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi her iki metnin konusu da vatan sevgisidir. Biçimsel olarak farklıdır. Birinci metin şiir, ikinci metin ise düz yazı biçimindedir. Dolayısıyla dil ve anlatım bakımından birinci metin daha coşkulu, heyecanlıdır. İkinci metin ise düşünce yazısı olduğu için açıklayıcı bir anlatıma sahiptir. Aşağıdaki anlam özelliklerine uygun birer cümle yazınız. A. Karşılaştırma, B. Benzetme, C. Koşul. Örnek cümlelere bakalım. Selimiye Camii mimari açıdan en beğenilen yapılardandır. Bu cümlede arkadaşlar Selimiye Camii ile diğer camileri mimari açıdan beğenilme durumunu karşılaştırmışlar. Dolayısıyla bu cümle karşılaştırma cümlesidir. Minik kız boncuk gözleriyle etrafı seyrediyordu. Gözler boncuğa benzetilmiş. Dolayısıyla bu cümle benzetme cümlesidir. Bir hafta sonra geri getirmek üzere kitabı alabilirsiniz. Kitabı almanın koşulu bir hafta sonra geri getirmektir. Dolayısıyla bu bir koşul cümlesidir. Sizler de istenen özelliklere uygun cümleler yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Son zamanlarda dilimizdeki bazı olumsuz kullanımlar sizlerin de dikkatini çekmiştir. Bunların en başında da teknoloji yoluyla yabancı dillerden alınan sözcüklerin dil bağlamına yerleşmesi geliyor. Özellikle iletişim araçlarının yaygınlaşması, buna bağlı olarak sosyal medya kullanımı bu yerleşmeyi hızlandırıyor. Sosyal medyadaki özensiz dil kullanımı dilimizin standartlarını bozuyor. Dolaylı olarak milli kimliğimizi de zedeliyor.
Bu metnin türünü gerekçelendirerek yazınız. Değerli arkadaşlar, bu metnin türü denemedir. Metinde yazar samimi bir dil kullanır. Herhangi bir konuyla ilgili görüşlerini kanıtlama amacı gütmeden yazar. Dolayısıyla metnimizin türü deneme türü olarak bütün nitelikleri taşımaktadır diyoruz. Uyumlu bir zaman ve mekan kurgusu yaparak serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşan bir hikaye yazınız. Hikayenize uygun bir başlık koyunuz. Örnek metnimizi okuyalım arkadaşlar. İshak Paşa Sarayı'na ziyaret. Serim. Cemil Ağrı'da yaşayan 8. sınıf öğrencisiydi. Doğayı seven, doğayla iç içe yaşayan bir çocuktu. Düğüm. Bir gün derste öğretmenleri illerinde bulunan İshak Paşa Sarayı'na yarın gezi düzenleyeceklerini duyurdu. Ertesi gün olduğunda Cemil, kalemini ve defterini de alarak arkadaşları ve öğretmenleriyle birlikte İshak Paşa Sarayı'na gitti. Orada gördüğü her şeyi defterine not aldı. Rehberin anlattıklarını ilgiyle dinledi. Çözüm. Gezi sonunda yeni şeyler öğrenmiş olmanın sevinciyle evine döndü. Arkadaşlar, sizler de istenene uygun bir metin yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. Metninize başlık koymayı unutmayın lütfen. Üçüncü senaryo soruları ile devam ediyoruz arkadaşlar. Soru 1. Aşağıdaki cümlelerdeki anlatım bozukluklarının sebebini yazınız. Erkenden kalkıp yola çıkılacaktı. Değerli arkadaşlar, bu cümlede çatı uyuşmazlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Yani anlatım bozukluğunun sebebi çatı uyuşmazlığıdır. Anlatım bozukluğunu düzeltip cümleyi yeniden yazmak istersek, erkenden kalkılıp yola çıkılacaktı veya erkenden kalkıp yola çıkacaktı şeklinde düzeltmemiz gerekir. Yeni eserini heyecanla bekliyorum. Sevgili arkadaşlar, bu cümlede tamlayan eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Anlatım bozukluğunu giderip cümleyi yeniden yazmak istersek, onun veya senin yeni eserini heyecanla bekliyorum şeklinde düzeltmemiz gerekir. Yardımlaşma konulu kısa bir hikaye yazınız. Yazdığınız hikayeye uygun bir başlık koyunuz. Sevgili arkadaşlar, yazma becerisi kişiye göre değiştiği için ortaya çıkan üründe farklılık gösterir. Bu ürünleri standart ölçütlere göre değerlendirmek gerekir. Bu bağlamda dereceli puanlama anahtarları bizler için yol göstericidir. Örnek puanlama anahtarımıza bakalım şimdi. Ölçütlerimiz konu, ana fikir, başlık, bütünlük, anlatım, yazım kuralları ve noktalama. Arkadaşlar, bütünlüğe diğer kriterlerden 2 kat fazla puan verilmesi gerekir. Çok iyi, yeterli ve geliştirilmeli şeklinde derecelerimiz var. Yazınızı inceleyip bu kriterlere uygun bir şekilde objektif olarak değerlendirebilirsiniz.